Sevgili Ülke TV izleyenleri, otomobilimiz olan Emniyet Şeridi'nden siz otomobil severlere merhabalar. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Bugün yine çok güzel bir araçla sizlerin karşısındayız. 6. nesil C serisi C200 bu hafta bizlerin ve sizlerin test konuğu. Umarım izlerken keyif alırsınız. Çünkü gerçekten çok keyifli bir araç. Ben de bu keyifli aracı elimden geldiğince keyifli, enerjik anlatmaya çalışacağım. 6. nesil dedik. Şöyle Mercedes yani tek rakibi tabii ki demeyeyim ama en büyük rakibi BMW'dir. Şimdi C serisinde en büyük rakibi BMW 3 serisidir. Klasik desem Mercedes yüzünü burada biraz bırakacağız. Mercedes böyle ağır abi aracı olarak bilinir. Ama bu araç böyle gençlere de hitap edecek. Hakikaten öyle bir ön yüzde var. Şimdi ön yüzden Murat size detaylar da gösteriyor. Sportif bölmeler var. Farlar çok şık, modern. Mesela Digital Light adı altında far grubu görüyoruz ki bu gece kendini kısıyor. Açıldığında karşılamaları falan var. Çok güzel bir far grubu var. Onun dışında pancur çok etkileyici. Zaten bu ön yüze yeni S serisinden, yani S serisinden alışıktık. C serisinde de görüyoruz ön yüzü. İşte bu panjurda uzayan kanat, büyük bir kanat. Panjurun üzerinde yıldız. Yani tabii ki yıldız, yani Mercedes olduğu için yıldızlar görüyoruz. Mercedes'in klasik logosu ve ön tarafta büyük bir logo, radarlar falan derken böyle ön yüz muhteşem görünüyor. Alt taraflar böyle krom parçalar var, rüzgarlık gibi öne doğru uzamış. O da çok şık durmuş. Güzel bir ön yüz var. Kaputun da öne doğru alçalarak geldiğini söyleyebilirim. Yani ön profilden baktığımızda araç gayet şık, gayet sportif duruyor. Yan tarafa geçelim. Murat, ilk olarak jantları gösterelim izleyicilerimize. 19 inçlik jantlar var ki içerisinde de bak kocaman diskler var. Yani frenler hakikaten kocaman çünkü araç çok performanslı bir araç. 204 beygir. Şimdi sportif dedik. Mercedes böyle biraz şeklini, böyle kimliğini değiştiriyor dedik. Çünkü hakikaten BMW gibi güçlü bir rakip var. Özellikle C serisinin 3 serisi gibi sportif bir rakip var. Önde ve arkada sportifliği görüyoruz ama yan profile baktığımız zaman o klasik Mercedes havasını yine alıyoruz. Yani klasik derken böyle ağır abi. Mesela E kasa formunu alıyoruz. Onu da sağlayan bu çıta ve C sütunu diyebilirim ben sizlere. Yan profilden bakıldığında hakikaten o kimliği görebiliyoruz. Tamamen açılabilir bir sunroof var. İki bölmeli. Ön tarafta kocaman açılıyor. Onu Murat sizlere göstersin. Kapı krom kolları var. Anahtarsız giriş yapabiliyoruz. Buradan anahtarımız cebimizdeyken bile parmak okuma sistemiyle giriş yapabiliyoruz. Katlanabilir tabii ki aynalarımız var. Bu dönemde olmazsa olmazlardan. Murat, şöyle arkaya doğru devam edelim. İzleyicilerimize arka tarafta göstereceğim değişiklikler var. Mesela C serisi, daha doğrusu Mercedes'in bu serisinde ilk defa çift bölmeli stop far grubu görüyoruz. Şöyle bagajı açtığımızda gösterelim. İkinci bölüm diğerinden ayrılıyor. 450 litrelik bir bagaj kapasitesi var. Onu da belirteyim sizlere. Şöyle bagajı kapatalım. Tekrar devam edelim arka tarafa. Arka tarafta çünkü çok şık donanımlar var. Mesela bir rüzgarlığımız var. Arkada ufak da olsa aracı böyle hareketlendiren, sportif kimyasına kavuşturan ufak güzel bir rüzgarlık var. Alt taraflarda iki tane sahte egzoz çıkışı var. Sahte de olsa güzel görünüyor arkadan baktığımız zaman. Üstünde de böyle krom bir parça gitmiş. Gayet şık ve güzel olmuş. Arka tekerlerde bu arada 2,5 derece dönüyor. Onu da söyleyelim. İnanılmaz bir manevra kabiliyeti oluşturuyor bu bizlere. Hakikaten çok dar alanlarda, özellikle park ederken veya parktan çıkışlarda veya manevra yapacakken çok işimize yarıyor bu sistem. Şimdi arka yaşam alanına bakalım. Biraz sade bir arka yaşam alanı var. Mesela USB girişleri falan yok. Teknolojik olarak çok donanımlı değil. Ancak aracın aksının 1,5 santim uzamasıyla birlikte arka yaşam alanı çok ferah. Şöyle geçelim içeriye. Ben sizlere göstereyim. Özellikle diz ve baş mesafeleri büyük artmış yani. Şöyle baş mesafesi oldukça iyi. Böyle tam cam tavan olmasına rağmen, alçalmasına rağmen güzel bir baş mesafesi var ve diz mesafesi bir karışa yakın. Bir karışa yakın güzel bir baş mesafesi var. Burada dediğim gibi çok teknolojik donanımlar yok ama işte havalandırma menfezleri var. Koltuk arkası saklama alanları var. Saklama gözleri. Güzel bir bardaklık da var böyle. Şöyle kapattığımız zaman deri de koltuklarımızla ferah güzel bir arka yaşam alanı var sevgili izleyenler. Buradan şimdi her hafta olduğu gibi Murat'la birlikte aslında lansmanı test etmiştik bundan bir 6 ay önce. Aralık ayı gibiydi sanırım. Kasım Aralık ayı gibiydi. Şimdi daha uzun tecrübelerimiz oldu. 4-5 gündür araç bizde. Ne yapacağız? İçeri geçeceğiz. Performansını, teknolojisini, konforunu, tabii ki motor özelliklerini. Emniyet Şeridi devam ediyor. İyi seyirler diliyorum. Murat, premium araçtayız. Yani C sınıfı, C kasa ama ben C kasayı ilk defa bu kadar premium görüyorum.
Evet.
Lansmanda böyle kısa bir seyahatimiz olmuştu bu araçta. Şimdi 4-5 gündür bizde, hakikaten çok keyifli geldi. Doyamıyorum yani inmelere binmelere bu araca, gerçekten keyifli.
Programın başında da hatta kimyasının biraz daha değiştiğini, daha böyle sportif yapıya kaçtığını söyledim. İçeride de hakikaten öyle. Baktığın zaman görünüm yarı klasik tabii ki o Mercedes o havasını koruyor ama sportiflik de böyle, daha doğrusu kitleyi de değiştirebilecek güzel tasarımlara kavuşmuş. Sen tasarımla başla.
Hı hı.
Özet bir geçelim çünkü lansmanda da anlatmıştık. Onun dışında ben biraz daha performanslı test yapacağım bugün.
Evet. Hı hı.
Güzel bir motoru var. 204 beygirlik, 320 Nm torkluk. Hatta bunu destekleyen bir de mild hibriti var. 20 beygirde oradan destek alıyor falan. Güzel performansları var. Onları göstereceğim izleyicilerimize. Şöyle bir özet geçelim tasarımı. Daha sonrasında dediğim gibi teknolojiyi ve performansını konuşalım.
Tamam. Şimdi şöyle çok sade ve şık bir yapı olduğunu bahsedelim öncelikle. Mesela şöyle geniş açıdan baktığımız zaman tuş falan kalabalık görmüyoruz.
Hı hı. Gayet sade güzel bir konsol var.
Çok sade. Şu ben menfezlere bayılıyorum ama bu Mercedes'in karakteristik bir yapısı. Şu yuvarlak büyük halka şeklinde.
Hı hı.
Malzeme yapısına geçecek olursak burada sert, ortada daha sert ve ses yapabilen ve biraz kaliteyi düşüren, yakışmayan bir malzeme var.
Bu parça, evet, bu parçayı ben de çok beğenmedim. Evet, güzel değil bu parça.
Üst tarafta alışa geldiğimiz yumuşak bir malzeme var.
Hı hı.
Hiçbir şekilde ses yapmayacak. Benim çok hoşuma gidiyor ve dikiş izleriyle sportif havaya devam ettirmişler.
Hı hı.
Sağ tarafa geçecek olursak burada koltuk ayarlama, hafızalı koltuk ayarlama ve alt tarafta da gene şöyle sağa sola elimi koyduğum zaman ergonomik ve rahat diyebiliriz.
Hı hı. Güzel, rahatsın yani. Rahatsın, güzel.
Koltuktan bahsedeyim son olarak. Oluklu deri bir çok yumuşak bir koltuğu var. Çok büyük bel kavramaları var. Çok rahat ediyor beni.
Deri ama yumuşak değil mi?
Evet.
Çok yumuşak. Bak bu alt tarafa oturduğumuz yer gerçekten yumuşak.
Evet, çok yumuşak. Yani yumuşak değil, yumuşağın da bir tık altı.
Evet.
Diğer arabalardan alıştığımızda. Çok hoşuma gitti bu.
Çok güzel. Koltuk yapısı gerçekten güzel.
Koltuk yapısı çok güzel.
Hemen kaçma. Bu kadar deme. Şöyle mesela görselliği nasıl buldun? İşte ekranı, benim önümdeki gösterge panelini.
Evet.
Onları nasıl buldun?
Yani şöyle, bütün tuşların ekranda bulunması ve şurada dev bir tablet olması çok güzel. Aynı tabletin devamı ön tarafta kadranda da olması, bütün karmaşayı kaldırıp bu iki tablete sığdırmaları teknolojik olarak ve görsel olarak müthiş olmuş.
Hı hı. Güzel olmuş değil mi? Çok güzel olmuş, evet.
Evet.
Ekran dedik. Ekrandan biraz bahsedelim. Ekran çok kullanışlı. Güvenlik donanımlarını, konfor donanımlarını bu ekrandan yapabiliyoruz. Şöyle dokunmatik işte. Çok güzel yani. Hani bak, bas tık tık tepkiler veren, anlık tepkiler veren.
Evet.
İşte koltuk konforlarına, hafif masajları. Onun haricinde araç ayarlarına girdiğiniz zaman bütün güvenlik ayarlarını, aktif fren yardımcı sistemini, şerit takip sistemini, kör nokta uyarıları, yani güvenlik donanımlarını buradan ESP'leri falan açıp kapatabiliyoruz. Aracın konfor ayarlarını buradan yapıyoruz. Aydınlatma, ambiyans ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Yakıt tüketim bilgilerine, motorun güç bilgilerine buradan ulaşabiliyoruz. Yani ekran üzerinden birçok fonksiyon kullanabiliyoruz ki muhteşem de bir kamera desteği var Murat. Mesela şöyle bir teknolojisi var.
Evet.
Ben onun detayını çektim. Şimdi Recep arkadaşımız izleyicilerimize verir. Işıklarda durduk.
Hı hı.
Bazen durduğumuzda şöyle kafamızı kaldırmak zorunda kalırız değil mi?
Evet.
Bu araçta kaldırmıyoruz abi.
<laughs>
Işıklarda durduğun anda hop buradan bir kamera açılıyor. Işıkları gösteren. Tabii o an levha okuma sistemi de var.
Harika.
Kameradan yeşil yandığını görüyorsun. Devam ediyorsun. Yani o an anlık anlık.
Peki anlık mı gösteriyor?
Ha, bir de şöyle bir şey var.
Gecikmeli değil, değil mi?
En öndeysen.
He, aynen.
Çünkü arkadaysan zaten öndeki araç hareket ediyor. Onun bir anlamı yok.
Tabii tabii.
En öndesin. Kafanı kaldırmana gerek yok. Ekrandan görebilir. Bak şu andaki olduğu gibi.
Evet, sanki yani böyle tepemizde bir Jimmy Jeep var da bizi takip ediyor gibi, müthiş müthiş bir görüntü.
Durduk. Çevre kontrolü yapıyor. Tabii. 360 işte kamera. Bak gördün mü?
Evet.
Çok güzel bir görüntü var.
<laughs>
Onun dışında sürüş modları var mesela bu ekran üzerinden yine kontrol edebildiğimiz. Eco, Comfort, Sport, Sport Plus gibi ya da Individual gibi kendini kişiselleştirebildiğin modları yine ekran üzerinden kontrol edebiliyoruz. Ses açma kapama da böyle kaydırmalı. O da var. Onu da söyleyeyim.
Çok güzel.
Güzel. Klima mesela buradan yine kontrol ediyoruz klimaları. Ekran üzerinden dokunmatik bir şekilde klima menüsünde burada karşımızda görüyoruz. Yani her şeyi, güvenliği, pratik teknolojiyi, konfor teknolojilerini bu ekran üzerinden birebir kontrol edebiliyoruz.
Evet.
Start stop burada. Hem de trafikte dip fren yaptığın zaman araç stop etsin istiyorsan oradaki start stop'u da buradan yönlendirebiliyorsun. Direksiyon simidi üzerinde teknolojiler var. Sağ tarafta mesela yine ben buradan şimdi ekrana elimi uzatmadan Murat şuradan böyle hop bak gördün mü? Ekranı direksiyon simidi üzerinden de aynı şekilde kontrol edebiliyorum.
Çok iyi. <laughs>
Onun haricinde sol tarafta da gösterge panelini kontrol ettiğim tuşlar var. Bak onları da göstereyim kısa kısa izleyicilerimize. Sonra biraz performansa bakalım. Kadranları mesela birçok farklı şekilde kullanabiliyorsun. Böyle yalın kullanabiliyorsun. Yalının bir de renkleri var. Bak böyle değişiyor renkler, görüyor musun? Mavi, mor, gri.
Çok iyi.
Ben şöyle pembeyi çok beğendim. Hoşuma gitti. Onun haricinde bak sportif var. Ben aldığımdan beri sportifte kullanıyorum kadran görüntüsünü. Başka ne var? Klasik var. Klasik böyle Mercedes kadranları. Bu şekilde. Navigasyon olarak da bak kullanabiliyorsun.
Harika.
Komple navigasyon olarak görebiliyorsun. Böyle güzel teknolojiler var. Dediğin gibi hafızalı koltuklar var. İşte sunroof var. Bak sunroof'u perdesini kapatayım şimdi bak. Şöyle bak görüyor musun? Bak kaydırmalı bir şekilde.
Evet, tuş yok.
O da kaydırmalı. Tabii tuş yok bak.
Hiç tuş yok arabada.
Kaydırmalı şekilde açabiliyorsun.
Harika.
Yani hissetmatik işte, dokunmatik, hissetmatik güzel şeyler var burada. Teknoloji olarak teknoloji ağı gerçekten geniş diyorum. Saklama alanından da bahsedelim en son. Bak güzel böyle kaydırmalı bir saklama alanı var. İçerisinde bir tane Type-C girişi, kablosuz şarj alanı, iki tane bardaklık, bir tane cüzdanlık bulunuyor. Burayı da açtığımız zaman güzel bir kol dayama ünitesi, güzel geniş de bir kapasitesi var. İki tane de böyle Type-C girişi yine görüyoruz burada. Yani üç tane Type-C girişi kullanabiliyoruz ön tarafta. Bunu belirtelim. Torpidoyu bir aç, amortisörlü mü ona bakalım.
Evet.
Torpido da bak güzel amortisörlü şekilde açıp kapını. Sen seversin böyle lap diye inmiyor.
<laughs> Bir anda düşmesin size.
Ha, kapı kolları krom falan böyle. Dokunduğun her yer bu taraflarda yumuşacık. Güzel malzemeler var. Yani güzel yani etkileyici. Hakikaten hem malzeme kalitesi. Bir tek şurayı beğenmedim malzeme kalitesi olarak. Genel olarak gerçekten premium Adını hak ediyor. Hem işçiliğiyle hem kalitesiyle hem teknolojisiyle. Peki performansıyla şimdi rakiplerine gözdağı verebiliyor ama en büyük rakibi dediğim gibi tabii ki A4'ler var, Audi ama yani Mercedes dedim mi nedir Türkiye'de rakip? BMW'dir değil mi?
Hı hı.
Yani zaten dünyaya ve Türkiye'ye baktığımız zaman en çok satan serinin içindeyiz bu arada. C serisi en çok satan, en çok tutulan seridir. Hemen şuradan dinamiğimizi Sport Plus'a arıyoruz. Sport Plus'ta motorumuz, direksiyonumuz, ESP'miz, her şeyimiz spor oluyor.
Araç için bir deyim. Araç için bir deyim buldum abi bu arada.
Onu alayım o zaman, ondan sonra devam edeyim.
<laughs> Evet.
O çok önemli. Murat Arabul.
<laughs> Altın.
Haftanın sözü.
Abi bu arabayı hani böyle araçları ayırıyoruz ya biz, premium sınıf işte C sınıfı, B sınıfı işte spor falan. Bu araba için benim şeyim yani hiç olmayan bir sınıf. Premium spor bir araç diyebilir miyiz bu arada?
Premium Spor deriz.
Evet.
Çünkü hem o şeylik var, kalite var hem de performans var.
Değil mi? Hem premium performans var evet.
Yani C sınıfı bir araçtayız. 204 beygir falan baksan abi.
Ve
Bir de bak, bir de çok güzel bir özelliği var. Mesela turbo beslemeli bir araç bu. 1.5. Buna rağmen yüksek devirleri de seviyor. 6000-6500 devire kadar çeviriyor yani. Turbo beslemeli bir araç olmasına rağmen bu özelliği var. Mild hibrit olmasının da performansa çok güzel katkıları var. İlk kalkışlarda, rampalarda böyle 20 beygirlik bir güç veriyor araca.
evet.
Yani az buz değil.
Ve tüm bunlar varken premium özelliklerinden de hiç ödün vermemiş.
Vermiyor, vermiyor.
Bunu da ekleyelim.
Ya bak şimdi bir viraja giriş var. Bak hiç. Yani bana mısın demiyor ya.
Evet.
Hani bir savrul, bir kay, bir yalpalanmaya, bir şey yap. Bak şimdi o meşhur virajımızda göreceksin aracın performansını.
Arka
Neden böyle sportif dediğimde hakkını verecek yani bak.
Burada arka tekerleklere çok iş düşüyor değil mi?
O yok. O 20 kilometrenin altında.
Bunlar da ha,
20 kilometre hızların altında şey yapıyor.
ha okey tamam.
Bak şimdi.
Ben kaçla giriyoruz ona bakayım burada. <laughs> O süper.
Görüyor musun abi?
<laughs> 80'le döndük az önce.
Abi 80-90'la orada o şekilde iddia ediyorum çoğu araba toplayamaz bu şekilde.
Evet.
Kendini nasıl topladı ESP gördün mü?
Müthiş topladı.
Ya ben direksiyonu hafif böyle kırdım.
<laughs>
Direkt ESP topladı yani kendini. Performans olarak süper ya. Gerçekten süper.
4x4 o zaman asfalt canavarı gibi bir şey bu abi.
Asfalt ama çok iyi ya. Bak şöyle bir dezavantajı var. Ağır.
Hı hı.
1630 kilo.
Çok ağır evet.
Ya bir tık daha böyle 1500'lerde 1400'lerde olsa bunu tutamazsın.
Uçar evet aynen öyle.
Bu arabayı tutamazsın yani. Çok büyük frenler var, diskler var. Bu performansa yakışır. Fren sistemi de görüyoruz. Verilere baktığımız zaman fabrika verilerine şimdi deneyeceğiz. 0-100 deneyeceğiz. Ben biraz daha performanslı kullanacağım. Bana yetmedi yani.
<laughs>
İzleyicilerimiz de görsün. Bak manevrayı görüyor musun? Bak.
Müthiş.
Hop.
Tek seferde döndü.
Lastikler şimdi döndü.
Şimdi döndü.
Arka lastikler şimdi döndü.
Evet.
20 km hızlarının altında dönüyor.
240 km maksimum hızları görüyor. Bak bu çok ciddi bir rakam.
Müthiş. Çok ciddi.
0-100'ü de böyle ağam şahım şey değil, yaban atılacak değil yani. 7.1 saniye. Biz belki daha şey yapabiliriz, az yapabiliriz.
Abi dediğin gibi biraz daha hafif olsa o 240'lar 300'leri görecek neredeyse.
Tabii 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 tabii.
Ya bir F1 arabasının içindeymişiz gibi olacak.
Bakar mısın yol tutuşu abi?
Müthiş abi. İnanılmaz güven veriyor ya.
Ses nasıl?
Ses gerçek değil mi abi?
Güzel. Evet, motor gerçek motor sesi.
Şey, suni değil. Evet.
Çok değişmiyor yani. Konforda da bastığın zaman bu sesi alabiliyorsun. Yani buna benzer bir ses alabiliyorsun. Biraz daha Sport Plus'ta hafif böyle suni bir, ufak böyle suni bir ses geliyor.
Ve bir şey diyeyim abi, inanılmaz yalıtım var. Şu an hiç ses almıyorum dışarı.
Hiç ses almıyorsun değil mi? Hiç ses yani en büyük Mercedes'in en büyük özelliklerinden biri işte.
Hiç. Ya çok çok başarılı yalıtım. Yani en başarılı araçlardan biri.
Şu motor sesi haricinde en ufak bir
Motor sesini de bilerek herhalde alabilelim diye bir <laughs> şey yapmışlar.
<laughs> rüzgar duymuyorsun aynen.
Yani onu da alalım yani. <laughs> Hiç rüzgar yok, hiç tekerlek yok.
Bak daha sakin giriyorum. Bak kesmeden gireceğim.
Evet.
Görüyor musun bak.
Müthiş.
Bak hop keskin viraj.
Evet, 50-60'la döndük tek seferde.
Yani onunla döndüğün zaman işte o zaten hani o virajın hakkı o zaten.
<laughs>
Ona rağmen çok güzel topladı. Ya bir Kuzey Marmara yaptım şöyle bir yaklaşık 180 kilometre falan.
Hmm.
O yalıtımı orada görmen lazım Murat.
Evet.
Muhteşem.
Ama o da çok tehlikeli biraz daha çünkü 180'le gidiyorsun ve sanki 100'le gidiyormuşsun gibi anlıyorsun değil mi?
Gerçekten çok sessiz. Çok sessiz. Anlamıyorsun. Anlamıyorsun. Gerçekten anlamıyorsun yani.
O hızı anlayamıyorsun.
Hızını anlayamıyorsun.
Evet. Evet.
Hazır mıyız?
Haklısın.
Kalkış çok önemli. Kalkışta 0-30'a kadar oyalanmazsa mild hibrit desteği de var. Oyalanacağını düşünmüyorum. 1, 2, 3. Bak şimdi buldu kendini.
Evet.
Bak 18, 18'den sonra buldu kendini. 80, 90, 100.
8 saniye abi, biraz geç kaldık.
8 saniye. O bir 0 ile 10 kilometre arasında biraz zorlandı. Hafif eğimli de bir yol.
Evet.
Ama 8 saniye de güzel veri. Fena değil. Bir kere iki kişiyiz ve çantalarımız da var yani.
Evet.
Şanzıman çok uyumlu. Motorla bak. 9 ileri G-Tronic. Bir de dönüşte deneyelim. Bakın dönüşte kaç yapacağız. Tek seferde şuradan dönelim.
<laughs> Müthiş ya, bu özelliğine bayıldım. <laughs>
Dönüşte bir kovalayalım bakalım. Şurada düz yolda tekrardan bir, evet. Şurada bir Evet. 1, 2, 3. Sanki bir saniye önce bastın.
Bir daha alalım, bir daha, bir daha.
Evet, devam et. Bir saniye çıkartırız. 70, 80, 100.
Yine 8,5. Değil mi?
Yani 8, 8,5 hakkı diyorsun.
Hı hı.
Bak şimdi şanzımanın uyumuna bakalım Murat. 9 G-Tronic, onu bir hissettireceğim sana. Geçişlere dikkat et. Bak burada bakabilirsin devire.
Tamam.
Şimdi devirli kalkacağız. Evet.
2, 3, 5, 5, çevirdi.
Diyorum 6000, 5800, 6000'e kadar.
Gene çeviriyor. Yani 6000 falan
6100'e falan geliyor. Bak geçişlerdeki peki pürüzsüzlüğü görüyor musun?
izin veriyor mu? Evet, hiç iyi. Yani hiç hissettim.
Hiç sarsma yok değil mi? Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Yükseltip mesela 90'dayız şu an. 7'yi alayım. 8 bak 8. vitesteyim.
Hı hı.
Bakayım bir anda devirlenmek isteyeceğim. Kaç vites düşürecek? He. Bak burada biraz yavaş kalabiliyor.
Ha,
Bir anda 4-5 vites düşürdüm. Gerçi yani az buz değil.
normal.
8'den 3'e aldım. Ama bir saniye falan gecikebiliyor.
Ama ani tepkileri çok iyi geçişleri.
Güzel güzel. Ara hızlanmaları, araç sollama. Şimdi girip çıkıyorum böyle araç sollamaya çalışıyorum falan. O tepkileri görelim diye. Hakikaten o tepkiler falan çok iyi. Yani performans konusunda bence pürüzsüz. Gerçekten pürüzsüz yani.
Evet.
Böyle iştah veriyor ya. İştah kabartıyor öyle. Şey hep tatmin oluyorsun yani. Hakikaten tatmin oluyorsun. Baksana bak anlık nasıl hızlandı görüyor musun?
Evet.
İki arabayı birden. Yani o güç var. Ayağının altında hakikaten güç var yani. Onu sana hissettiriyor. Yani adından çokça sıkça söz ettirecek kadar güzel bir seri olmuş. Yani 6. seri belki de C'lerin en iyi serisi olmuş diyebilirim. Süspansiyonlar sert. Lastikler 19. İnce yanak, böyle şey beklemeyin. Hani kasislerde falan gerçekten konfor beklemeyin. Çünkü %75 daha böyle performansa yönelik olmuş araç diyebilirim. Şöyle parka alalım. El frenimiz de elektrikli olarak her zaman klasik soldadır Mercedes'lerde. Yakıt çok değişken. Böyle kullanırsanız 11'leri, 12'leri, 13'leri görebiliyorsunuz. Ama sakin kullanımlarda 7,5, 8, 9 maksimum. Şehir içi de olsa maksimum 9'ları görebiliyorsunuz. Güncel fiyat listesine baktığımda 1.6 milyonluk bir fiyatı vardı. Eklentilerle 1.8'e falan geliyor.
Onu da belirteyim sizlere. Yani normal bu motorda bu performansla yakıt tüketimleri normal. Fiyat olarak baktığımız zaman da piyasa fiyatlarına baktığımız zaman bu kasanın, bu donanımların, bu motor ünitesinin, mild hibrit desteğinin, bu görselliğin de hakkıdır diyorum. 1.6 milyon piyasa fiyatlarında çok normal gerçekten.
Evet.
Bindiğiniz zaman bir kere hakikaten arabaya biniyorsunuz yani. Dediğim gibi inmek istemiyorsunuz. Uzun yolculuklar yapabilirsiniz bu arabayla. Onun dışında da söyleyeceğim pek bir şey yok ama sorularınız, önerileriniz, görüşleriniz varsa da bizlere YouTube kanalımız olan Otomobil Test TV'den yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Haftaya farklı bir araçla görüşünceye dek. Hoşça kalın.